Videoma hepiniz hoş geldiniz. Babaprorafa videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün FNAF 4 oynuyoruz arkadaşlar. Girdik. Biraz altınız. Şimdi ben 2'de kalmışım en son. 2 oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar şimdi arkaya bakıyoruz hemen. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Arkadaşlar arkaya bakmamız gerek. Bakın orada. Oğlum tamam. Bakıyoruz. Tamam arkadaşlar, bir şey yok. Şimdi arkaya bakalım hemen. Arkadaşlar tıklıyorum şu an. Kapattık arkadaşlar. Siz duyuyor musunuz? Şu an siz duymuyorsunuz ama ben duyuyorum. Ya bilmiyorum, siz de duyabilirsiniz. Arkadaşlar yok. Diğer tarafa bakmamız gerek. Arkadaşlar sizleri kırdı. Arkadaşlar. Tıklıyorum. Arkadaşlar tıklıyorum ama olmuyor. Daha arkadaşlar bir hemen. Arkadaşlar orada. Bakmıyorum. Arkadaşlar jumpscare yedik. Şimdi bir tane daha mı oynayalım yoksa FNAF 1'e mi geçelim? Bence FNAF 1'e geçelim. Şimdi arkadaşlar FNAF 1'e geçiyoruz hemen.
Arkadaşlar bu hileli bir tane FNAF 1. Arkadaşlar şimdi ben 5. gecedeydim burada da. Bunda şarjımız full oluyor her zaman. Şimdi her şeyi kapatıyoruz buradaki ve kameraya bakıyoruz. Arkadaşlar, Bonnie hareket etmiş. Arkadaşlar, bir şey oluyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar, az önceki normal miydi? Yoksa ciddi bu. Arkadaşlar, tam yanımızda. Bakalım. Arkadaşlar, sporda bakalım. Hala gelmiyor. Şu an tam yanımızda çıktı. Yok, görmüyor ama. Arkadaşlar, Foxy'ye bakıyoruz, yok. Arkadaşlar, bu geceden sonra videoyu kapatıyorum. Onu söylemiş olayım. Arkadaşlar, buraya. Bak, bir daha gitti buraya. Arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. Yok. Aa, burada Freddy hareket etmiş. Oo, bu ne orada? Arkadaşlar ama. Arkadaşlar, Freddy görebiliyor musunuz? Bakalım Chica nereye gitti? Chica şu an çok hızlı gidiyor. Arkadaşlar. Gel gel gel. Şimdi Freddy'nin gelişi geldi. Evet arkadaşlar, orada. Freddy orada.
Ve Bonnie de buraya gitti. Arkadaşlar, şimdi Foxy'ye bakalım. Hala kızlar tuvaletinde. Aynı yerdeler hala. Ama Bonnie geliyor. Bonnie geliyor. Arkadaşlar, Bonnie, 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 Bonnie burada. Bonnie. Bonnie oradan ben göremiyorum. Arkadaşlar, Bonnie burada ama ben göremiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar, Freddy geliyor. Böyle Freddy şu anda. Bonnie yine geldi. Şerefsiz Bonnie. Arkadaşlar, hala gelmediler. İşte 6. gece oluyor. 6. gece oluyor. Arkadaşlar, bitirdik. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Eğlendiyseniz hadi görüşürüz.